İbrahim Bey. Mesela siz konuyu açtınız, işte gündeme almışsınız, konuşuyoruz. Normalde mesela biz bunu Himmet Yaşar Bey'e işte aylık bir değerlendirme toplantısı yapması lazım her ay. Bir şeyler sorabilmemiz lazım, değil mi? Belediye başkanına burası niye yıkılıyor? İşte şu var mı? Şöyle olamaz mı gibi bir şey sormamız gerekiyor, değil mi? Bunu soramıyoruz İbrahim Bey.
Öyle. Öyle bir mecramız yok. Hani
İbrahim Ethem Karahan program yapacak. İşte gündemine de alacak. Da bir şey söylüyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bu bir şehir görüntüsü değil.
Evet.
Tamam, bu kasaba görüntüsü, hatta köy görüntüsü yani.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Milletvekillerimiz ayda bir toplantı yapmalı.
Evet.
Aylık değerlendirme toplantıları yapmalı. Siz gidip bir şey sorabilmelisiniz. Ben bir şey sorabilmeliyim. İl başkanları toplantı yapmalı. Sorabilmeliyiz.
Ya tabii ki.
Diğer partilerin il başkanları da toplantı yapmalı. İbrahim Bey, gündem böyle gelişir.
Mutlaka.
Gündem zincirlemeyle gelişir. Evet. Bir, o şunu dedi, siz ne diyorsunuz gibi ekleyerek. Tabii Uşak'ta böyle şeyler olmadığı için maalesef işte bir 1953'te il şey olmuşuz, il olmuşuz. O kasaba görüntüsü var. Hala o demokrasiyi, o ne diyeyim entelektüel bakışı yerleştirememişiz şehrimize. Bunlar da onun sıkıntısı.
Her geçen gün de kötüye gidiyor.
Ve bakın bu yıkılır İbrahim Bey. Ben size söyleyeyim. Öngörümü söylüyorum. İnşallah olmaz. Bunu yıkarlar. Tamam mı? Bunu yıkarlar. Ahı vahını da işte atıyorum şimdi 18 yaşındaki, 15 yaşındaki bir genç, tamam mı? Biz yaşlara gelince ya şöyle bir şeyimiz vardı falan filan der. Boşuna yıkılıyor, tamam mı?
Evet.
Bunu söylüyor. Kesin söylüyoruz. Bu iş boşuna yıkılıyor ve Uşak şu an ne diyelim artık nasıl bir ölçüm yapalım bilmiyorum ama demokratik olarak diyelim, hoşgörü, işte kapsayıcı bir düşünce anlamında artık tabana vurmuş durumdayız.
Evet.
İbrahim Bey. Daha bunun tabanı ne olur bilmiyorum ama bak gerçekten ne CHP il başkanı, ne AK Parti il başkanı, ne CHP milletvekili, ne AK Parti milletvekili ve Ne de diğer partiler.
ne İYİ Parti, diğer partiler.
Bakın bir aylık değerlendirme toplantısı soru cevaplı yapmıyorlar. Bunu yapmaları gerekiyor. Öyle sosyal medyadan iki şey 30 saniyelik şarkı ekleyip 3-5 görüntüyle, tamam mı? Bu şehre hizmet olmaz.
Tabii ki.
Eğer gerçekten demokrasiyi hazmetmişlerse, demokrasi istiyorlarsa bu şekilde bir şey yapmamız lazım ki Tabii kazanımlar elde etmemiz gerekiyor konuşmaktan.
itiraz kültürünün geliştirebilmesi lazım. Evet.
Biz maalesef işte bahtımız siz, şehrin bahtı size kalmış İbrahim Bey. Tamam.